Evet arkadaşlar, biraz heyecanlıyım. Çünkü yeni ders, yeni konular, yeni videolar falan. Arkadaşlar biliyorsunuz artık HTML dediğimiz etiket diline başlamış bulunmaktayız. Gene C Sharp'ta olduğu gibi derslerimiz yüklenmeye devam edecek. Bunun hazırlıkları yapıldı. Bunun arkasından arkadaşlar Java düşünüyoruz. Tabi duruma göre de değişebilir. Hani biz normalde işte ilk olarak yani HTML'i daha önce vermeyi hiç düşünmüyorduk. Yani HTML çünkü o kadar çok kaynak var ki bir sürü. Yani ulaşamayacağınız şey yok yani. Çok farklı yerlerden de ulaşabiliyorsunuz. O yüzden HTML'i biz çok vermeyi düşünmüyorduk. Hani direkt JavaScript ya da CSS o tarzda vermeyi düşünüyorduk. HTML'i es geçecektik. Tabi ısrarlardan dolayı, sizin isteklerinizden dolayı dedik hani o zaman HTML'den başlayalım. Biz bir şey kaybetmeyiz. Hani devam edelim bu şekilde gibisinden. Başladık. İnşallah hayırlı olur diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak şöyle tane tane yazacağım arkadaşlar bunu. Daha sonra da açıklayacağım ne olduğunu. Doc yazdım arkadaşlar. T, Y, P ve E. Doctype diye okunuyor. HTML dedim. Şimdi arkadaşlar Doctype ne işe yarar? Ondan bahsedeyim kısaca. Doctype bizim arama motorlarımızda işte Mozilla'dır, Firefox'tur, Tor'dur, Chrome vesaire gibi bu arama motorlarında bu sayfanın ne olduğunu söylüyor. Diyor ki bu bir HTML sayfasıdır. Bir internet sunucu sayfasıdır diye tanımlıyor. Şimdi arkadaşlar geçiyorum diğerine. HTML etiketi açtım. Alta geçtiğimde head diye bir etiket var. Şimdi bunu ilk önce yazayım. Ondan sonra açıklayayım arkadaşlar. Bence o şekilde daha iyi olacak. Title dedim. Bu bir başlıktır dedim. Title'ımı kapattım. Title'ım kapandı. Şimdi bir de header'ımı kapatalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> HTML başlangıcıdır. Der ki buradan başlar. Bir sayfayı düşünelim arkadaşlar. Normal bir hikaye kitabını düşünelim. İlk önce ne vardır? Kitabın işte kapağı vardır. Kapağından sonra işte başlık vardır. Başlığından sonra içerisinde bir şeyler vardır. En sonunda da bir kapanışı vardır. Bu şekilde düşünebiliriz. HTML bir kitabın kapağıdır. Header kitabın başlığıdır. Title ise başlık vermedir. Header'ı kapatırız burada. Bunun altında bir de body var. Şimdi tekrar body'mi burada kapatayım. Body dedim. Alta geçtim. HTML'i kapatıyorum. Şimdi kitabın başlangıcı var. Bir de son sayfası var yani. Kitabın son sayfası. Kapanış sayfası vardır. Bu kapanış sayfası, bu başlangıç sayfasıdır. Bu başlığın içerisidir. Title bir başlıktır. Body ise arkadaşlar kitabın orta kısmıdır. Kitabın içerisindeki hikayelerin anlatıldığı, olayların döndüğü kısımdır. Bu kısımda arkadaşlar işte biz bir şeyler yazarız, oraya fotoğraf ekleriz, işte link atarız vesaire vesaire. Bunları yaptığımız yer body'nin içerisidir arkadaşlar. Şimdi ben buraya ne diyeyim? Deneme diyeyim ya da Vt yazılım dedim mesela. Bunu kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Farklı kaydet dedim. Ben bu derslerimi arkadaşlar şu şekilde yapıyorum. Kendime ait bir klasör belirledim. Oradan Vt yazılım yazdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde size bir örnek vereyim. Bu nasıl diyeyim, dosyanızı belirli yerlere yapın. Yani işte ben anlattıkça yaptığınız projeleri kaydedin. İşte ders 1, ders 2, ders 3 gibi. Çünkü kullanışlı oluyor. Bazen unuttuğunuz şeyler olabiliyor. Hatırlamadığınız ya da çok farklı şeyler olabiliyor. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu kaydedeceğim. Şöyle diyelim, farklı kaydet dedim. Masa üstüne kaydedeyim. Masaüstü dedim.
Ders 1 diye kaydetsin. Ders 1 nokta dedim arkadaşlar. HTML diye kaydediyorum. Çünkü HTML uzantılı arkadaşlar. CSS'e geldiğimizde CSS uzantılı, Java'ya geldiğimizde Java uzantılı. Şu an derslerimiz HTML olduğu için HTML olarak uzantı olacak. Kaydet dedim arkadaşlar. Ders 1 açtım. Vt yazılım diyor. Şu şekilde Vt yazılım dedi arkadaşlar. Şurayı kapatabiliriz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Ben bunun alt satıra geçiyorum. Alt satıra da ne yazalım? İşte derslerimize devam edeceğiz dedim mesela. CTRL S, Ctrl S yani. Bastığım zaman arkadaşlar burada da sayfamı yeniliyorum. Vt yazılım dedi. Derslerimize devam edeceğiz. Neden? Ben bir alt satıra yazmıştım ama benim yazdığım şeyi alt satıra geçirmedi. Neden geçirmedi? Çünkü ben burada alt satıra geçmesi için bir şey söylemedim. Bunun için de arkadaşlar BR kullanıyorum. Şimdi bunu kaydettim. Ctrl S yaptım, kaydettim. Sayfamı yeniledim ve alta geçti. Bu şekilde arkadaşlar. Body kısmı şu sayfamızın şu alanıdır. Yani şöyle göstereyim ben size. Şu çizgiden başlar. Şu çerçeve şöyle komple bizim alanımızdır, yani öyle söyleyeyim. Biz her şeyi, body'nin içindeki her şeyi buraya yaparız. Başlık kısmımız şurasıdır. Şu arama motorunda bak şuraya geldiğim zaman hemen ok işaretinin altında bu bir başlıktır yazısını görüyoruz. Biz onu nereye yazmıştık? Title'ın içine yazmıştık. Demek ki title bizim arama motorumuzda gözüken yerdir. Bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar olsun. Bundan sonra devam edelim.